Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk ve bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat filmi çıktı biliyorsunuz arkadaşlar bugün ve ben de onun şerefine Mortal Kombat 11 oynuyorum.
Need a sign. This the moment I'ma make it mine. This is my time. My time, my time now. My time.
Scorpion.
Biliyorsunuz PlayStation denince akla gelen ilk oyunlardan Mortal Kombat öndedir yani, benim için PES'ten bile öncedir yani.
Sub-Zero.
Veya FIFA artık ne oynuyorsanız, NBA'de daha iyi.
Shang Tsung's Island Ruins.
Mortal Kombat'ı ben gerçekten severim ve uzun zamandır oynamadım. Bakalım floplamış mıyım, floplamamışım, nasıl olduk? Kötü oynamaya başladım mı? <laughs> Uzun zamandır oynamıyorum oyunu. Evet, Sub-Zero giriş yaptı ve direkt bombalarla başladım arkadaşlar. Scorpion vs Sub-Zero.
One more time, Hanzo.
Bir kez daha mı Hanzo?
Never learn.
Asla öğrenemeyeceksin.
A man's never too old to learn.
Bir insan, onu şey yapayım, neyse alt bırakırım.
Round 1.
Flawless Victory mi geliyor? Gelemedi abi. Lan! Adam bir santimle ıskaladı. Adam bir santimle ıskaladı, inanamıyorum. İnanamıyorum sayın seyirciler ananı. Dur lan. Oğlum bir L1 yapsam geberiyorum zaten, sus. Heh.
You have no honor.
Round 2. Fight.
Uf, sağlam yapıştırdım direkt. Hadi. Ananı bacı. Ya yok ama yok. Ya. Lan. Ya ama. Vay babayın. Ya gene ıskaladı abi, var mı böyle bir şey ya? Neyse şurada bir tane daha şey vardı, onu tutalım. Ben bayağı floplamışım bu arada. Ya o da gitti. Sonunda be. Adam direkt. Lan Fatal Blow gitti. Hayır. X'e gitti. X'e gitti. Abi ben kaçar abi. <laughs> Lan gene gitti.
Finish him.
Ve geberirsin böyle işte. Dur şimdi. Finishers.
Friendship.
Friendship.
Scorpion wins.
Ben bayağı floplamışım arkadaşlar ya. İnanabiliyor musunuz? Ben bayağı floplamışım. Select New Fighter diyelim. Mortal Kombat filminde biliyorsunuz arkadaşlar, Mortal Kombat 11'deki çoğu karakter yok. Mesela Cassie Cage veya başka kim yoktu lan? Ya yeni gelen karakterlerden Baraka yoktu ya diye biliyorum. Kano vardı. Harbi lan, Johnny Cage neredeydi anasını satayım? Fragmanda yoktu. Neyse, belki şeyde görürüz filmde. Filmde Johnny Cage var mı bilmiyorum. Ben bu videoyu 22 Nisan'da çekiyorum. Film bana göre yarın çıkıyor. O zaman bir mirror match yapalım.
Liu Kang. Liu Kang.
Bir mirror match'imiz olmasın mı?
Shang Tsung's Island Ruins.
Gene aynı haritayı açtım ya. Neyse boşverin. Bir dahaki sefere farklı harita açarım size söz. <sighs> Eğer arkadaşlar siz filmi seyrettiyseniz filmi nasıl buldunuz? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
I will never get used to this.
Ben hiç buna alışamayacağım.
You have fought other Liu Kangs.
Diğer Liu Kang'lerle kapıştın.
Yes, and I beat them too.
Evet. Onları yendim de.
Round 1. Fight.
Lan dur dur. Ha. Bas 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 bas. Ultimate combo. Ananı. Neyse, adam bir tane kullandı. Ben daha fazla damage vurdum ona. Ya bir dur lan olduğun yerde. Şu hareket de vardı değil mi lan? Tabi yaparsa lan yapsana. Ya o değil lan moruk. Şöyle ha. Hay ananı. Hayır. Geber yok. <laughs> Ucu ucuna.
Not me.
Round 2.
O bu arada yerden vurup aşağı üçgen 140 vuruyor, haberiniz olsun.
Fight.
Ya benim yarım saattir yapmaya çalıştığım hareketlerle bana da oluyor. Ah be. Gelsene lan. Gelsene. O bana gel dedi. Neyse neyse, dur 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 dur. Gelsene lan buraya. Gerçi orada kılıç yok mu? Ha varmış. Ver şerefsiz.
Finish him.
Nasıl çaktım ama. Şimdi tamam. Hadi dans edelim. <laughs> Liu Kang ve ünlü dansları.
Tere.
Friendship.
Ya Fatality'leri zaten biliyorsunuzdur oyunu.
Liu Kang wins.
O yüzden ben friendship'leri yapıyorum. Ama isterseniz bir dahaki sefere lan yanlış tuşa bastım moruk. Neyse şey yapalım. Şöyle menüye dönelim. Bir de şey yapalım. Ya abi aş. Ya matkabınıza sizin hakikaten de yani oruç oruç şimdi. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Oruç tutuyorsanız orucunuz nasıl gidiyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bir klasik yapalım. Ne klasiği olsun?
Raiden.
Buna karşı E-Raiden oynayalım. Zaten filmde de E-Raiden göreceğiz biliyorsunuz. Liu Kang yapalım.
Kabal.
Lan Kabal değil.
Liu Kang.
Haydi başlayalım. <clears throat> Bu sefer nerede oynayalım? Şimdi şu haritayı ben seviyorum. O yüzden bu haritada oynayalım.
Kronika's Keep.
Kronika'nın mekanının önü. Bu da DLC'lerle gelen haritadan birisiydi biliyorsunuz. Oyuna DLC gelmişti. O DLC oynadınız mı ya? Ben o DLC pahalı diye almamıştım abi. Ama ben ilk çıktığı zamanlarda pahalıydı. Şu an şimdi Ultimate Pack'in içinde indirimde. Ya onu da alamam abi. O da benim için <laughs> pahalı.
He must win was Kronika's deception.
O kazanmalı sözcüğü
That cost Kung Lao and I our lives.
We will not be fooled again.
mal oldu diyor.
Round one.
Tekrardan aptal olmayacağız.
Fight!
Bunun komboları neydi lan? Var mı işte Lightning Bolt var. Çak abicim. Allah Allah. Canım 900'ün aşağı inmedi. Güzel. İndi ama. <laughs> Ya bir dur moruk. Allah Allah.
Yet again you fail.
Tekrardan başarısız oldun.
Round two. Fight!
Bakalım hakikaten lan o He Must Win sözü olacak mı oyun şeyde, filmde de? Olmazsa yazık yani. Ki zaten büyük ihtimalle bilmiyorum. Film daha çıkmadı. Mortal Kombat 9'un hikayesini konu alacağı için He Must Win olmalı.
Finish him!
Bitir işini. Hadi Fatality yapalım. Ama yok, ben Liu Kang'e yapamam abi. <laughs> Liu Kang'e asla yapamam. <laughs> Friendship yapacağım gene, kusura bakmayın. Finisher.
Mid'den miydi? Mid'denmiş. Heh. Ha bu da meme'di ya. Bu meme miydi? Eskiden vardı ya. Aynen vardı bu. Bu küçük Raiden.
Friendship. Raiden wins.
Bu küçük Raiden Mortal Kombat 1'de de vardı yanlış hatırlamıyorsam videolarında baktığım kadarıyla. Şimdi hadi Sub-Zero'cuları da kırmayalım.
Sub-Zero.
Sub-Zero olalım. Ama Dimitri Vegas mı olalım? Ha? Abi Dimitri Vegas maçı atayım size, hadi hadi. Karşısında da
Kano.
olsun. Bu da biliyorsunuz Kano da filmde vardı. Abi,
Black Dragon Fight Club.
yalnız Kano filmde saçlı göreceğiz da zaten oyunda da saçlı da şeyde yanlış hatırlamıyorsam Mortal Kombat 9'da saçsızdı. Yani keldi. Mortal Kombat 9'da yanlış hatırlamıyorum. Haydi bakalım.
Round 1. Fight.
DJ Vegas'ta senin içinden geçeceğiz moruk. Oha ne yaptın lan? Oğlum hikaye modunda bile böyle değildin. Ne oluyor moruk sana? Ay boşa gitti. Şöyle bir kombom vardı benim ya. Dur kombom neydi benim o? Buldum. Ha yok bu o değildi. Ha tamam. Bak şimdi bakın. Ha yapamadım. Ya savunma lan it. Abi R1'im yüklensin abi. Abi bekle abi. <laughs> R1'im yüklensin diyorum lan.
I will end you!
Senin işini bitireceğim. Bakın şimdi bakın.
Round 2. Fight.
Lan oraya değil. Ha? Bam! Oğlum adam benim içimden geçti buranda. Neyse öldü en azından. <laughs> %100 eminim ki öldü abi. Ölmezse yuh diyorum. Ya ölmese de bir canla falan kurtuluyor. Dedim.
Finish him!
Hadi birazcık da finishim yapak ha. Bunun finishiminde şunu yapalım. Mid'den diyor. Ortadan.
Fatality. Sub-Zero wins.
Select New Fighter abi. Bu sefer de Terminator olarak mı? Yok lan, biz onun videosunu çektiydik. Ne olalım? Sonya olalım mı? Sonya. Yok lan, Johnny Cage.
Johnny Cage.
Johnny Cage nerede lan? Karşısında da kötü Liu Kang olsun.
Liu Kang.
Haydi bakalım. <clears throat> Dövüşeceğimiz yer
Tournament.
Atari Salon olsun. Hadi bakalım. Bu da video eğer çok uzun olduysa bakarım şimdi bu maçtan sonra videoyu bitiririz. Yarım saat falan tutmayı düşünüyorum ben bu videoyu. Ya da 20 dakika 25 dakika falan. Johnny Cage.
You know, making movies is no walk in the park.
For the stuntmen taking your hits.
You think I don't take hits? Hit me.
Round one. Fight.
Hadi vur bana. Hadi gelsene. Hakikaten lan, acaba filmde Johnny Cage olacak mı? Gerçi siz ya bunu biliyorsunuzdur da dediğim gibi film çıktı. Ama ben bu videoyu çektiğim tarihte çıkmadı. Bugün 22 Nisan.
I'm the star.
Round two.
Arkadaki müzik umarım telifli değildir.
Fight.
<laughs> Ah be. Neyse Liu Kang sen bittin oğlum. Aç lan. Ya gene dodge'ladım. Abi. Bir dodge'lama lan. Öldük abi, burada öldük. <laughs>
It's true, not myth.
Bu gerçek. Mit değil.
Final round. Fight.
Hadi kazanır biz. Liu Kang sen bittin oğlum. Liu Kang sen bittin. Ya bir dur lan.
Martini shot.
Al sana Oscar girsin.
Finish him.
Ha? Şimdi bakalım. Tamam. Haydi bakalım. <clears throat> Kestik.
Cut. Reset.
Tekrar.
Deadly uppercut, take two.
Action.
Ölümcül vuruş 2.
Who hired this guy?
Sil.
What the fuck?
Kim bunu kim işe aldı amına?
Take 19.
Ölümcül vuruş 19. deneme. Ay ağzını.
Fatality. Johnny Cage wins.
<laughs> Ben bir süre videonun süresine bakayım arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz 20 dakika. Evet arkadaşlar, videomuz 20 dakika olmuş. O zaman videoyu bitirelim. Sizin için arkadaşlar Mortal Kombat filminin çıkış tarihine özel bir Mortal Kombat videosu yayınlayayım dedim. Bu arada hepinizin 23 Nisan'ın kutlu olsun. Gerçi bu video nasıl 23 Nisan videosuysa yani çocuklar için hiçbir şey yok bu videoda <laughs> ama yani 23 Nisan biliyorsunuz Mortal Kombat'ın çıkış tarihi. Normalde geçen cumaya çıkacaktı ama bugün ertelediler. Neden ertelediler onu da bilmiyorum. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağ kanalıma yapmazsanız çok sevinirim. Aşağıdan açıklama kısmında Twitch hesabım, Instagram hesabım ve aynı zamanda canlı yayın kanalım olmaktadır. Aynı zamanda canlı yayın kanalım alt bulunmaktadır. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.